Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Mayıs ayına ait nakdi ücret ödemelerinin bugün ödeneceğini duyurdu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Bilgin, Mayıs ayına ait nakdi ücret ödemelerinin bugün hesaplara yatırılacağını açıkladı. Ödemelerin bugün banka hesapları üzerinden yapılacağını vurgulayan Bakan Bilgin, sistemde IBAN bilgisi eksik veya hatalı olan kişilerin ödemelerinin ise PTT aracılığıyla gerçekleştirileceğini duyurdu. Haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.